Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin 22. bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmandan gelen kareleri sizlerle videomda paylaşıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.